Kutlu olsun.
Allah niye zahmet ettin ya?
Olur mu olur mu? Sen bizim gülümüzsün.
Sağ olasın. Allah razı olsun.
Bu da hediyemiz, dezenfektanımız ve maskemiz.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldin.
Engel kutlu olsun.
Sağ olun.
Biz dün oldu ki bugün de hep engellerin yanındayız.
Hoş geldiniz.
Onları biz beraber inşallah.
Sağ olasın.
Hayırlı Ramazanlar, Ramazanınız mübarek olsun.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Daha tokalaşmayalım.
Tokalaşmıyoruz. Sağ olun.
Çünkü sosyal mesafeyi koruyalım.
Evet, evet. Çok teşekkür ederim.
Engeller haftamız kutlu olsun.
Çok teşekkür ederim.
Hayırlı Ramazanlar.
Çok sağ olun.
Hayırlı Ramazan. Bu da poşetimiz.
Allah razı olsun. Çok sağ olun başkanım. Buyurun oturalım.
Hadi gör. Sağ olun. Dolaştığım kişiler var.
Evet.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Merhaba.
Merhaba. Engelli olan.
Bunları Hadi.
Teşekkür ediyorum. Allah kabul eylesin.
Sağ olun. Merhaba.
Merhaba, buyurun.
Merhaba.
Gel buyurun içeri gelin.
Sağ olun. Geldik hoş geldin.